Yılmaz Özdil, Sözcü. Boş baklava. Baklava, saray tatlısıydı. Topkapı Sarayı'nın mutfak defterlerindeki en eski kayıt Fatih Sultan Mehmet dönemine aitti. Paşaların, beyzadelerin konaklarında bayram gibi, sünnet gibi özel günlerde pişirilirdi. İnce zevk göstergesiydi, zenginlik alametiydi. Baklava alayı geleneği vardı. Ramazan ayında padişahın lütfu olarak Yeniçeri Ocağı'na askeri törenle baklava gönderilirdi. Her on Yeniçeriye bir sini baklava hazırlanırdı. İstanbul halkı saray mutfağından kışlalara taşınan baklava alayını seyretmek için yollara dökülürdü. Saltanat sembolüydü. Halk tadına bakamaz, anca uzaktan bakardı. Cumhuriyetle birlikte halkın tatlısı oldu. Çünkü şeker fabrikaları açıldı. Tarımsal üretim patladı. Baklava artık vatandaşın ulaşabildiği tatlılardan oldu. Cumhuriyet öncesinde şeker üretimi sıfırdı. Tamamı yurt dışından ithal ediliyordu. Peş peşe hayata geçirilen Uşak, Alpullu, Eskişehir, Turhal sayesinde hem bollaştı hem giderek fiyatı ucuzladı. bin dokuz yüz yirmi yılında şekerin kilosu yüz elli kuruşken bin dokuz yüz otuz yılında otuz yedi kuruştu. bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünya ekonomik buhranı varken bile Türkiye'de şeker ucuzlamaya devam etti. Cumhuriyetin kurucu vizyonu tohumun stratejik öneminin farkındaydı. Tohum ıslah istasyonları kuruldu. yüzde beş şeker içeren pancar mesela yüzde yirmi şeker içerir hale getirildi. Ekmeklik un bile yetersizdi. Yurt dışından ithal edilen buğday yurt dışına ihraç edilir hale getirildi. Cumhuriyetten önce ayçiçeği üretimi bile olmayan Türkiye, dünyanın en çok ayçiçeği yağı üreten beşinci ülkesi haline getirildi. Buna benzer bilimsel üretim mucizeleri sayesinde saray mutfağının süksesi olan baklava, sıradan vatandaşın sofrasını süslemeye başladı. Her bütçeye uygun hale geldiği için hem kendi mutfağında ev baklavası yapanların sayısı arttı, hem baklavacı sayısı arttı. Aslına bakarsanız Osmanlı mutfağında da Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde de baklava sadece Antep fıstığıyla yapılırdı. Kaymaklısı vardı, kavunlusu bile vardı ama hepsi Antep fıstıklıydı. İkinci Dünya Savaşı'nda ekonomik şartlar güçleşti. Türkiye, Amerika'nın kucağına oturtuldu. Siz boşuna üretmeyin, size ne lazımsa biz veririz dediler. Sayın ahalimiz alkışladı. Tarım başta olmak üzere her alanda üretime takoz konuldu. İthalat kapıları yeniden açıldı. E haliyle fiyatlar yükselmeye başladı. Türkiye ile birlikte baklava da biçim değiştirdi. Antep fıstığı yerine nispeten ucuz ceviz kullanılmaya başlandı. on iki Eylül darbesi oldu. Baklavaya da darbe vurdu. Sıkı yönetimin hötzöt paşaları baklava fiyatını hötzötle düşürmeye kalkıştı. Baklavaya Tavan fiyat getirildi. O günkü piyasa fiyatının neredeyse yarısıydı. Maliyet kavramından haberleri olmadığı için akıllarınca baklavayı ucuzlatacaklarını düşünüyorlardı. Halbuki o fiyatla değil satabilmek, üretebilmek bile imkansızdı. İstanbul'da uyanık bir baklavacı icat yaptı. Ceviz yerine fındık kullandı. Süt ilave ederek tadını yumuşatıyorum ayağıyla gramajı arttırdı. Adını da Sütlü Nuriye koydu. Maliyet tavan fiyat dengesini denk getirmişti ama fıstıktan cevize dönüşen baklava cevizden sütlü fındığa dönüşmüştü. Ülke yönetimi ne kadar bozulursa baklava da o kadar bozuluyordu. AK Parti iktidar oldu. Bismillah, ilk işlerinden biri nişasta bazlı şeker üretimini patlatmak oldu. Bizzat Amerikan Başkanı istedi, Türkiye'de nişasta bazlı şeker üreten Amerikan şirketine özel yasa çıkarıldı. Önü alabildiğince açıldı. AK Parti sayesinde üretimi artırılan nişasta bazlı şekere şeker deniyor ama aslında insan sağlığı için zehir olduğunu bütün dünya biliyor. İngiltere, Fransa, Hollanda, Avusturya, İsveç, Danimarka, Portekiz, Yunanistan'da yasak. Vatandaşlarına asla yedirmiyorlar. Yetmedi. Şeker ithalatına gerek olmadığı halde, ihtiyacımız yerli üretimle yeteri kadar karşılandığı halde AK Parti tarafından sıfır gümrükle şeker ithalatına izin verildi. Yerli pancar üretimi komaya sokuldu. Türkiye'de şeker pancarı üretilmesin diye ne gerekiyorsa yapıldı. Pancar üreten çiftçi sayımız üç yüz elli binden yüz bine düştü. Üretim azaltıldı, ithalat arttırıldı. Yetmedi. Şeker fabrikaları satıldı. Yetmedi. Dünyanın buğday ambarı Türkiye, dünyanın en fazla buğday ithal eden ülkesi haline getirildi. Un bulamaz hale getirildi. Dünyanın en çok ayçiçeği yağı ithal eden ülkesi haline getirildi. Vatandaşımız ayçiçeği yağını ancak bardakla satın alır hale getirildi. Netice boş baklava çıktı. Fıstıktan cevize, cevizden fındığa dönüşmüştü. Artık fındık bile yok. Şerbeti de nişasta bazlı şeker. Boş baklava, Cumhuriyet vizyonuna ihanetin bedelidir. Yerli üretim üzerine inşa edilen, vatandaşın refahı üzerine inşa edilen bağımsız Türkiye idealini hançerlemenin faturasıdır. Cumhuriyetin içini boşaltırsan geriye işte böyle boş baklava kalır.